Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle ikili slime açacağız. Çok güzel böyle ikili bir tane slime açacağız şöyle. Böyle bir şey arkadaşlar. Bu arada reklam değil. Öyle. Beğendim ve aldım. Şöyle bir şey o zaman açılışa geçelim. Şimdi açacağız. Şurada bir tane bant gibi bir şey. Bant değil de şöyle bir şey var. Onu açalım ilk başta. Açabilirsem. Cebeleşiyorum vallahi cebe. Heh, açtım. <clears throat> Açıyoruz. A, a, a. Şey çıktı. Neyse. Tamam açalım şunu sökelim. Nasıl paketlemiştim? Aa, açtım. Bunun birinci altında şöyle bir şey var. Bunu çıkart çıkartıyorum. Çıkartıyoruz herhalde. Yapışkanla yapıştırmışlar bunu. Şöyle aşırı garip bir şeyle yapıştırmışlar. Alttakini alalım. Alabilirsem eğer. Bunu da alalım. Bunun da altında yine böyle bir şey var. Bu böyle çift taraflı bant arkadaşlar. Çift taraflı bant ile şey yapmışlar. Ama altında kalmış gene şöyle leke meke neyse. Şunu da ne olmuş buna? Şunu da yapalım. Tamam şimdi açalım. Önce şunu açacağım. Açıyorum. Şöyle. Makasa ihtiyacımız olmadı. İlk defa bir şey açarken makasa ihtiyacımız olmadı. Açıyorum. Güzel bir şey koku, gel, koku geldi. Aa, buralarına böyle biraz şey gelmiş. <laughs> Bunların simleri. Aa, çok yumuşak. Şimdi şunu açalım. Şimdi açılış yeri de buradan. Bu daha böyle, bu pembe, bu mor. Bu böyle simli, bu da toplu böyle. Üstte toplanmış toplu de. Ah. O, oh my god, böyle bir şey çıktı. Bu üstüne bir şey toplamış. Bunlar ne ya? Arkadaşlar. Bu ne ya? Bir dakika önce şunu, şunu açtık. Şimdi şuna bir bakalım. Oh my gosh. Hemencik çıkartıyoruz da çıkmıyor bu.
Çıkmıyor. Çıktı. Oha, çok güzel bu arada arkadaşlar. Aşırı rengi falan çok güzel. Bakın şuradaki şuradaki rengi falan çok güzel. Çok güzel. Kokusu da güzel bu arada. Kötü değil. Şimdi sadece şunda şöyle bir olay var. Şuradaki pulları çok güzel bir görüntü veriyor. Ama ele çok pis batıyor. Ama gene de çok güzel bence. Bunun içine koyalım tekrardan. Güzel, çok beğendim ben. Diğerine bakın. Diğeri biraz garip geldi. Çünkü şöyle bir şeyler üzerinde toplamış. Bu mor da bu her yere bunun topları fışkırıyor herhalde. Bununkisi o kadar çok dökmüyor. Diğerinin pulları o kadar çok dökülmüyor. Bu çok dökülüyor. Bu her yere pulları zaten döküldü yani. Her yerde şu anda şunun simleri var. Simi kalmadı. Pulları yani yere full döküldü bu. Arkadaşlar bu çok bu güzel ama her yere dökülüyor yani bu da. Bunun da sorunu bu. Bunda bu da biraz bu çok iyi diyemem. Şu daha yumuşaktı sanki ama bilmiyorum, bu da güzel. İkisi de güzel de. Bu çok dökülüyor. Yani şu arkadaş çok dökülüyor. Şöyle çok dökülüyor. Diğeri yani şimdi ben bunu buraya koyduğumda bu simlerin hepsini şimdi şuraya kazam gidiyor. Böyle bir şey. Biraz ben videoyu durdurdum. Biraz topladım. Şöyle. Şöyle ama tekrardan tabii ki bunu oynadıkça dağılıyor. O yüzden ben diğeriyle bir oynayacağım biraz. Bunu oynadım. Tamam. Bunu oynadım arkadaşlar. Ezan okunuyor bu arada. Yani şöyle yapışkanla yapmaları da bir garip hani. Paketlemesi de çok garipti bu arada. Dökülüyor zaten bu oynadıkça. Bunu pulsuz yapsalar daha güzel olurdu ama görüntü olarak tabii. Diğerini de pulsuz yapsalar daha güzel olurdu. Ama görüntü olarak da daha çok güzel duruyor yani. Bir dakika şu, ay, arkadaşlar. Şöyle, şöyle şu şekilde. Hepsini topladık. Yani tabii yerlere de dökülmüştü. Onları alamadım. Süpürgeyle çekerim artık onları da. Şöyle hiç dökmeden bunu direkt ben şunun içine koyuyorum.
Çünkü çok döküyor arkadaşlar yani. Sese bakın. Neyse şimdi şu diğerini alalım. Bu çok dökmüyor. Dökmüyor aslında yani. Ama bunun rengi çok güzel ama şeyleri çok batıyor pullar. Renginin güzelliğine bakın. Ben buna zaten bu, bu biraz sert mi ya? Aslında ikisi de aynı şey. Bu batıyor, diğeri çok döküyor. Bunun rengi çok güzel, diğerinin de rengi güzel. Ama bununkisi daha böyle bir pulları bir parlaklık veriyor yani. Neyse arkadaşlar, yani bir videomuzun daha sonuna geldik. Şöyle bir markadan aldım. <laughs> Markanın şeyini yırtmışım, bir dakika şunu. Şöyle bir şey almış. Arkadaşlar bu, bu şu şöyle bir şey. Bu da arkadaşlar bu Party Lemons. Bu Party Lemons. Gördüğünüz gibi şöyle bu Party Lemons. Ay. Bu da Of Dear a Beach. Bu beach, bu Party Lemons. Şöyle ikisi de farklı göstereyim. Zaten böyle bir şeydi. Markanın adına yani bu zaten ben bunu biliyorum. Bunun yapışkan yapışkanları falan var. Ve slime çıkarmış. Yani çok ben buna on üzerinden on veriyorum. Yani aslında puan vermeyeceğim. İkisi de güzel. İsterseniz alabilirsiniz. Nereden aldığımı bilmiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu şekilde böyle bir şey. Diğeri de bu şekilde. Bunu da koyalım şöyle. Bu kadar sokulmuyorlar. Slime sevenler için okey olabilir. Ya ben çok ben slime seviyorum tabii ki. Hem de hayranıyım böyle slime'ların yumuşak şeyleri. Ama sert biraz. Ben bir de çok sığ da sevmiyorum. Böyle akan var ya, yani bir şeye benzetiyorum. Anladım, anlamışsınızdır. Böyle koyuyorum. Bunu çok saçma geldi. Bunu alıp da böyle koymalarım. Altlarında hatta şöyle çift taraflı bant falan da kaldım. İkisi de şu şekilde güzeller. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.